Değerli izleyenlerimiz, Anlat Bakalım Türkiye ekibi Bolu'dan sesleniyor bu kez sizlere. Yanımda özellikle de hanımların daha çok dikkatini çekeceğini düşündüğüm, evlerinizde oturduğunuzda sizlerin evlerden çıkmadan sıcak yuvanızda sizlere en kaliteli dört dörtlük hizmeti sağlayabilecek. Şu anda sadece Bolu bölgesine hizmet veriyor ama ile-, ileriye yönelik hedeflerinde her yerde görebileceğiniz bir isimle tanıştıracağım sizleri. İşletme sahibimiz Bayram Akyol Beyefendi ile beraberiz.
Daha önce bunu beş yıl yaptım bu işi. Ee, uzun bir süre ara verdim. Bir beş yıl kadar. Ee, iki aydır da bu işletmeyi almaya karar verdim. Şu anda da iki aydır da ben de şu anda işletme.
Sizlerin buradaki yeni düşünceleriyle birlikte Bolu halkına çok güzel hizmetler bekliyor aslında. Hem de altyapıları oluşturuldu, ileriye yönelik hedefleri var. Onlar için biraz heyecanlansın istiyorum ben, ekran başındaki izleyenler beklesinler. Şimdi marketimizin kendi özelliklerinden biraz bahsedelim. İçerisine girdiğimizde neler bulabiliyoruz? Önceliğimiz bunlar, biliyorsunuz ki ev halkı yemeği çok seviyorlar.
Kaldığımda burada bir manav yoktu. Ee, bir dükkanın önünü kapattırarak manavı devreye soktum. Ee, bugünden itibaren de evlere servis olayımız başladı. Yani özellikle evlere servis olayımız aklımızdaydı. İlk olarak onu yapmaktı. Şu anda evlere servis olayımız başladı. Öncelikle ikinci olarak da yani dükkana müşteri geldiğinde en azından yok dememek şartıyla bütün ürünleri bulunduruyoruz. Ürün olarak yani önce ilk aldığımızda bir bin çeşit bir ürün vardı. Şu anda beş bin çeşit bir ürünümüz var. Yani gelen müşterinin talebine göre ürünleri arttırıyoruz. Yani özellikle yani bir üçlü prizine kadar bulunduruyoruz yani marketimizde.
Buraya geldiklerinde insanlar aslında bir ev ihtiyacının neyi varsa, ne eksiği varsa da her birini de sağlayabilecek kapasitede genişletiyorsunuz siz alanı. Bu ayrıcalıklı bir fikir aslında. Şu anda gidişatla birlikte biraz da ileriye yönelik hedeflere ben girelim istiyorum. Sırası geldi. Şimdi dediniz ki evlere servisimiz başlayacak. Evlere başladı hatta bugün itibariyle. Evlere servis durumlarıyla alakalı, e, nasıl bir yol izlemeyi planlıyorsunuz? Ne şekilde şubeleşmeyi hedefliyorsunuz?
Şu anda Bolu'nun her yerinde hizmet vermeye başlayabildik. İleri dönük bakarsak da yani birkaç bölgeyi açmayı düşünüyoruz tabii. Yine bayilik adına birkaç tane yerlerimiz var, düşüncelerimiz. Onları da ilerleyen zamanlarda belli olur zaten.
Bakıldığı zaman şu anda bölgenin sevilen bir, e, market sahibisiniz. Gelenleriniz aynı zamanda da müşteri hitaplarınızla birlikte de oldukça değer ve kıymet görüyorsunuz. Çünkü geldiklerinde istedikleri ürünü bulabiliyorlar. Bulamasalar bile talepleriyle birlikte sizler bunu çoğaltıyorsunuz. Şimdi marketçilik denildiği zaman akla aslında insanların sadece kendi yapısal düşünceleri geliyor. Benim marketim tek bir konseptten oluşuyor. Örnek veriyorum, sadece manav ya da sadece ev gereçleri diyorlar. Sizler ürün yelpazesini ne şekilde genişletiyorsunuz? Yani bakıldığı zaman buraya gelen bir müşteri evinin ütü masasını da bulabilecek mi ilerleyen zamanlarda?
Ya tabii ki de onun her şekilde bulabilecekler inşallah. Yani müşteri dedikçe biz alıyoruz. Yani hayır demiyoruz.
Direkt getiriyoruz. Bir tane bile olsa getirtiyoruz yani onu. Müşteriye önemli olan memnuniyet.
Peki bakıldığında şu an sektörün gidişatı ne şekilde ilerliyor?
Ya tabii e, fiyat konusunda öncelikle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle bazı kalem ürünleri hiçbir şekilde geldiği gibi geri veriyoruz müşterilerimize. E, ya tabii burada e, fiyatlar aşırı bir şekilde bir oynama var, iniş çıkışlar var. Müşterilerden tabii ki de tepki alıyoruz. E, olabildiğince fiyatlara uygun bir şekilde tutmaya çalışıyoruz. E, yani ilk açtığımda ve şu andaki iki aylık sürede yani bazı ürünlerde on T L'ye yakın bir oynama var. Ekonomi olarak da e, müşterilerimize fiyat konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tamamıyla halk odaklı çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Sizler ticaretinizi ilerlettikçe de insanların ciddi anlamda değeri artıyor diye düşünüyorum ben. Peki teşekkür ediyorum. Ben bu kıymetli vakti bizlere ayırdığınız için. Ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak istediklerinde nerelerden iletişime geçebilir, nerelerden takip edebilirler sizleri?
Biz Bolu'da Sağlık Mahallesi olarak Seç Market Şubesi olarak açtık. E, bizim bölgemiz Sağlık Mahallesi'nde e, Seç Market Bolu olarak Instagram adresimiz de mevcuttur. Adreslerimiz, telefon numaralarımız hepsi orada mevcuttur.
Buraya geldiğinizde yok yok denilebilecek kadar bin bir çeşit ürünle karşılaşabileceğiniz, evinizin eksiği neyse ihtiyaçlarını anında sizlere gönderebilecek kadar güçlü çalışmalarıyla birlikte altyapılarını oluşturmuş, şu anda Bolu'ya hizmet veren, ileriye yönelik hedeflerinde en başta bildirdiğim gibi birçok yerde görebileceğiniz bir işletme sahibiyle tanıştırdım. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Bolu'da tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.